Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Nahmeduhu ve nestainuh. Tekrar hayırlı akşamlar. Hutbe-i Şamiye müzakerelerine devam ediyoruz. Bu akşam inşallah Hutbe-i Şamiye'de bize müjdelenen o güzel zamanlara, güzel medeniyetin mehasinlerine ulaşacağımız günlere dönük Avrupa medeniyeti üzerinden bir müzakereyi gerçekleştirmeye çalışacağız. İnşallah Avrupa medeniyeti denildiğinde tabii bugün farklı kavramlarla Batı medeniyeti, Batı-Doğu karşılaştırmaları şeklinde yapılan farklı isimlerle farklı kavramları vurgulayarak yapılan tartışmalarda karşımıza çıkan bir bilgi anlayışı, ontolojik bir anlayış, bir varlığa bakışla gerçekleşen üretime, insana, topluma, devlete dönük özel bakış ve vurguların oluştuğu bir medeniyet tartışmasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bu akşam inşallah bu Avrupa medeniyeti ve pozitivizme, özellikle 20. yüzyılda çok büyük bir vurgusu olan pozitivizmi konuşmaya çalışacağız. Ve buradan hikmete nasıl ulaşılabilir, hikmete dair olan vurgular, bunun karşısında belki Kur'an veya İslam medeniyeti konuşmaları üzerine neler söylenebilir? Bunlar üzerine bir müzakereyi yürütmeye çalışacağız. Tekrar Mustafa Ekinci Hocama dönecek olursak, özellikle din ve medeniyet arasındaki ilişki üzerinden bu Avrupa medeniyetinin dinamikleri nelerdir? Tarihsel boyutuyla Adem Hocam'ın bıraktığı yerden din bağlamında belki o dinin umdeleri ve uygulamaları açısından Avrupa medeniyetinin tırnak içinde tehlikeli bir yüzleşmeye bizi götüren temel yaklaşımları nelerdir hocam? Buyurun hocam.
Şimdi şöyle söyleyebilirim ben. Medeniyet dediğimiz zaman tabii Adem hocamızın da belirttiği gibi birçok tarifi var. Çeşitli şekillerde tarifler yapılıyor ama şöyle anlamamak lazım. Yani medeniyet dediğimiz zaman işte her şey, daha doğrusu şöyle, medeniyet dendiği zaman Şöyle de bir anlaşma biçimi var. Yani her güzel şey orada, bedeviyet dediğimiz zaman her kötü şey orada şeklinde bir anlayışın eksik bir anlayış olduğunu söyleyebilirim ben. Çünkü medeniyet derken her insanın veya farklı kesimlerin anladıkları şeyler de farklı olabiliyor. İşte medeniyet dediğim zaman şehirleşme veya şehirlerde birikmiş olan insanların birbirine karşı olan münasebetleri veya onların birbirlerine karşı davranış biçimi olarak belki algılanabilir, söylenebilir. Şimdi tamam, sanatın gelişmesi için, daha değişik bazı gelişmelerin olabilmesi için bu medeniyet hayatı dediğimiz hayatın oluşması şart. Yani insanların belirli yerde toplanması ve onların birbirlerine karşı belli kurallara bağlı olarak davranması son derece tabii ki gerekli olan bir şey. Ama şu da var, yani bedeviyete ait olan her şey kötüdür. Medeniyet dediğimiz zaman efendim işte onun her şeyi iyidir şeklindeki bir anlayışın eksik bir anlayış olduğunu söylemek istiyorum ben. İbn Haldun da aslında buna dikkat çekiyor. Mesela Bedevilerde yalan söylemek yoktur. Birbirlerini kandırmazlar. Yani tabii ki istisnai bazı durumlar olabilir ama öyledir. Ama medeni şehirlerde ve medeniyetin efendim yaşandığı zannedilen yerlerde maalesef insanlar birbirini çok kandırıyor ve birbirlerini aldatabiliyor. Diğer bir husus mesela yine bedeviyette yalan kötü bir şeydir. Kolay kolay kimse yalan söylemez. Yalan söyledikten sonra da öyle özellikle yalan söyleyen adamın yüzüne de bir daha bakmazlar. Çünkü kandırma denen bir şey iyi bir şey değil. Ama medeni olarak zannedilen yerlerde veya şehirlerde maalesef bu yalanın çokça söylendiğini ve icra edildiğini biliyoruz. İbn Haldun da aslında bunlara dikkat çekiyor. Diğer bir husus hıyanet. Bedeviler arasında pek hıyanet olmaz. Yani bedeviyetin yaşandığı yerlerde pek hıyanet olmaz. Kolay kolay olmaz. Ama medeni dediğimiz insanların içerisinde bu hıyanetin, özellikle siyasi hayatta hıyanetin çokça müşahede edildiğini ifade edebiliriz. Onun için o zaman şöyle diyebiliriz. Yani medeniyet derken ne anlaşılıyor? Bedeviyet derken ne anlaşılıyor? Bunlar aslında efradın cami, ağyarını mani bir şekilde bunların tariflerinin yapılması gerekiyor. Yoksa bu mefhumlar ciddi bir şekilde dört başı mamur bir şekilde tarif edilmediği zaman kavram kargaşası ortaya çıkar. Birisi ak derken diğeri kara anlar. Diğeri aslında aynı şeyi söylüyorken o da farklı bir şey anlayabilir. Onun için iletişimin sağlıklı bir şekilde sağlanabilmesi için Kavramların yerli yerinde kullanılması ve herkes tarafından bir kavram kullanıyorsa o kavramın hangi anlama geldiğini herkesin anlaşmış olması lazım veya o kelimeden o manayı çıkarıyor olması lazım. Bu açıdan baktığımız zaman bedevi ve medeni veya bedeviyet veya medeniyet kelimelerini çok ciddi bir şekilde tariflerinin yapıldığını ve herkesin bu tarifler üzerinden mutabık kaldığını söylemek de oldukça zordur. Bununla ilgili çalışmalar da yapılabilir. Ama şurası da var. Bediüzzaman Hazretleri'nin dediği Batı medeniyeti işte esas aldığı kuvvettir. Esas aldığı unsuriyettir. Bunlar tabii ki böyle ama Avrupa'nın tamamında bu böyle mi? Tabii ki bediüzzaman o ikisini de ayırıyor yani. Avrupa'nın tamamı öyle değil. Ama şu anda Avrupa medeniyetinin üzerinde müesses olduğu nizam budur söyleyebiliriz. Unsuriyet maalesef insanı ayrılıkçılığa götürür. Ama şu anda özellikle Avrupa Birliği denen bir efendim birlikteliğin bunu bir bakıma tolere ettiğini veya arka plana ittiğini söylemek mümkün. Onlar her ne kadar uygulamada bu gibi hususlar var ise de sanki bir nevi çeşitli anlaşmalar yapmak suretiyle bunları bir bakıma aşmışlar. Zaten onların bugünkü başarısı da o hususlardan dolayı meydana geliyor. Yoksa tamamen kuvvete Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarında olduğu gibi başvursalardı şimdi kuvvetlerine erişemezlerdi. Buranın bir nebze zararını anlamış olmalılar ki işte Avrupa Birliği denen şeyi kurdular. Sonuçta o hususları bir nevi aştılar demek de mümkün. Zaten Cenab-ı Hak da bu kainatta yarattığı kanunlara binaen bu hususları bertaraf ettikleri ve aştıkları müddetçe de insanlara başarı verir. Tersine baktığımız zaman İslam medeniyeti veya Kur'an medeniyeti dediğim hususlar tabii ki son derece önemli hususlar üzerine müessestir. İşte asıl birleştirici şey dindir, ırkçılık değildir. Ondan sonra haktır, kuvvet değildir. Hak ve kuvvet olmadığına hak ve pardon, özür dilerim, belki yanlış anlaşılabilir. Üzerine bir Kur'an medeniyetinin üzerine müesses olduğu hususlardan bir de haktır. Kuvvet değil. Ama bir cümleyle bitireyim. Ama günümüz İslam dünyasına baktığımız zaman maalesef hakkın değil, çoğu yerde kuvvetin geçerli olduğunu görüyoruz. Böyle olduğu zaman da Kur'an medeniyeti yaşatacak olan veya üzerinden yaşayacak olan da insanlardır. İnsanlar bunu yaşamadığı zaman da maalesef geri kalmaya mahkumdurlar.
Bu özellikle Avrupa medeniyetinin belki birer aygıtı olarak kullandığı bilimleri, fen bilimlerini, metodu olarak kullandığı bu pozitivizmi, materyalizmi de belki buna eklemek lazım, naturalizmi vesaireyi de bunları da eklemek lazım. Bunlar acaba hikmete dönüşebilir mi? Hikmetle olan ilişkileri nasıldır, nasıl olmalıdır sizce hocam? Bu turda biraz hızlı gidelim diyoruz ama 5 dakika içinde sizden rica edeceğiz bunu Mustafa Hocam. Buyurun.
Temennimiz dönüşmesidir. İnşallah öyle olur. Ama tabii bu dünya imtihan dünyası, tam kesin bir hüküm vermek de oldukça zordur. Şimdi şunu söylemeye çalışayım ben. Özellikle 19. asırda Avrupa'da meydana gelen pozitivizm çoğu bilim adamı tarafından materyalize edilmiştir. Yani eğer tabir yanlış değilse veya doğru anlaşılıyorsa, yani materyalizme bir basamak olarak kullanılmıştır. Osmanlı aydınlarından bazıları tabii ki bundan etkilenmişler. Nitekim Cumhuriyeti kuran kadroda Fransız düşüncesine, yani bu şekilde Fransız düşüncesine sahip olan insanlar da en azından çok etkili olan yerlerdeki bazı şahıslar, bazı isimler böyle düşünüyorlardı. Sonuçta bunlar fenleri materyalizme ve pozitivizme alet etmişlerdir. Şimdi böyle olunca İslam dünyasındaki, tabii diğer sadece Türkiye'de değil, diğer bazı ülkelerde durum böyle olunca ister istemez Müslümanların bazı kesimleri buna tepki göstermişler veya bundan bigane kalmışlar veya uzak durmaya çalışmışlardı dinlerini korumak maksadıyla. Ama eğer tabii bu böyle devam edecek diye bir şey yok. Eğer fen bilimleri veya pozitif bilimler, işte bunlar da Cenab-ı Hakk'ın kainatta cereyan eden esmasının tecellileridir şeklinde veya sünnetullah'tır veya adetullah Cenab-ı Hak tarafından bunlar yaratılmıştır. Bunlar da Cenab-ı Hakk'ın kainata koyduğu farklı bir şekildeki cari kanunlardır şeklinde bir yaklaşımla İslam dünyasına aktarılabilseydi veya İslam ülkelerinde bu işi üstlenen insanlar bu şekilde bir sunum yapabilselerdi, zannediyorum ki sonuç biraz daha farklı olabilirdi. Bu açıdan Bediüzzaman Hazretleri özellikle şöyle ifade ediyor. Diyor ki yani fenleri doğuya özellikle menus olan bir isim olan medrese ismi altında onlara sunmak gerekir. Çünkü medrese bilinen bir tabir. Ülfet peyda etmiş, herkes ona alışmış. Ne manaya geldiğini herkes hemen hemen biliyor. Fenleri eğer pozitivizm şeklinde onlara sunarsanız tabii ki onlar bunları kabul etmez. Nitekim bu işi öne sürenler haşa diyorlar ki Allah yok. İş kendi kendine oluyor. Kendi kendine oluyor dediği zaman Allah inkar manası ortaya çıkıyor. Böyle olunca da insanlar ona, özellikle Müslümanlar ona biraz müstahni davranıyor, şey yapıyorlar, yani kabullenemiyorlar. Ama demin de ifade ettiğim gibi eğer bunlar medrese adı altında Cenab-ı Hakk'ın işte kainattaki cari kanunlarıdır şeklinde sunulabilseydi herhalde bugünkü durum oluşmazdı diye düşünüyorum. Diğer taraftan zaten İslamiyet'in fenlerle bir anlaşmazlığı söz konusu falan değil. Çünkü insanlık tarihinde gerek yazı olsun, gerek fen, bilim olsun, fen bilimleri olsun, felsefe olsun, bunların tamamı din adamları tarafından geliştirilmiş olan hususlardır. Yani sadece İslam dinini kastetmiyorum. Yani zamanında Yahudiler, Yahudi din adamları yazıya önem vermişler, Tevrat'ı yazmışlardır. Zamanında efendim Hristiyan din adamları İncil'e değer vermişler, onları yazıya, İncil kitabını yazıya aktarmışlardır. İslamiyet'in ilme ne kadar hizmet ettiği hepimizin malumu. Sonuçta bu sonradan 19. 20. yüzyıldaki efendim işte bazı bilim adamları bunu görmezden gelerek ve bunu dinlerden tamamen bağımsız bir hale getirerek kendilerinin geliştirdiğini veya insanlığın geliştirdiğini söylemeleri de temelsizdir. Çünkü her ilmin gelişmesinde gerek zamanındaki Yahudilik olsun, gerek zamanındaki Hristiyanlık olsun, bunların tesirleri vardı. İslam'ın tesirine, İslam, Müslüman alimlerin tesirlerine zaten söylemeye gerek yok. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu açıdan peygamberler gönderilmeseydi bu bilimler de gelişmeyecekti. Peygamberler gönderilmeseydi ahlak da gelişmeyecekti. Peygamberler gönderilmeseydi efendim hak hukuk da gelişmeyecekti. O zaman insanlar bir nevi hayvan olarak kalacaktı. Bu açıdan baktığımız zaman yine Bediüzzaman Hazretleri Bi'setin, yani peygamber göndermenin mutlaka gerekli olduğunu ve Cenab-ı Hakk'ın da tabi burada biraz da mezhepler falan devreye giriyor. Yani peygamberler göndermek vacip midir, değil midir? Cenab-ı Hakk'a lütuf olarak vacip midir? İşte burada Mutezile ve Ehl-i Sünnet bir tartışma içerisine girer. Sonuçta varılan sonuç şu: peygamber göndermeden olmuyor. Ehl-i Sünnet'te mutlaka peygamberin gönderilmesi gerektiği inancındadır. Bu peygamberler vasıtasıyla fen bilimleri gelişmiştir ve insanlığa mal olmuştur diyebiliriz.
Evet.
Ama işte bunun güzel bir şekilde
Evet.
sunulması lazım. İnşallah zamanla yine böyle bir duruma gelir ve hikmet ön plana çıkar.
Evet.
Bütün insanlar da bundan istifade ederler.
Bu adetullah, sünnetullah açısından bakıldığında da acaba toplumların bu şerde ve hayırda olması durumunu nasıl değerlendirmek lazım? Oradaki ilkeler açısından, tabiattaki yasalar, ilkeler açısından toplumdaki bu ilkeleri nasıl değerlendirmek lazım? Ne dersiniz Mustafa Hocam? Buyurun.
Evet, şu açıdan da bakmak gerekiyor. Bundan önceki şeyde de sordunuz, yani pozitivist bakış açısı nasıl hikmete dönüşür, hikmete bir bakış açısına dönüşür. Biraz onunla da bağlantılı, hayır ve şer meselesiyle de ilgili. Şimdi bu birkaç şekilde olabilir, mümkündür. Bu birincisi, böyle bir akım Avrupa'nın kendisi içinde gelişebilir. Çünkü insanlık tarihi de tek düze giden bir tarih, bir şerit, bir ip değildir. Avrupa'nın kendi içerisinde böyle bir akım gelişebilir ve Cenab-ı Hakk'ın varlığını önceleyen bir bakış açısı da gelişebilir. Bu mümkündür yani. İkincisi, güç ve kuvvet her zaman tek bir kıtada, tek bir millette olmaz. Bu el değiştirir zaman zaman. Bu güç ve kuvvet el değiştirdiği zaman gücü kazanan fikren de güçlü hale gelir. Fikren güçlü hale gelen de tabii olarak diğer geri kalmış ülkelere veya fikren geri kalmış olan kesimlere tesir edebilir. Diyelim ki muhtemelen yine Asya gibi gözüküyor. Yani güç ve kuvvet her zaman Avrupa ile Amerika'nın elinde kalacak diye bir şey yok. Ama tabii bunlar kısa sürede olmaz. Yani hemen 1-2 senede olacak şeyler falan değil. Nitekim Asya güçlü hale, hem fikren hem güç ve kuvvet açısından güçlü hale geldiği zaman ister istemez Avrupa'ya da tesir edecek. Onların bakış açısı da değişecektir. Bu mümkün yani. Üçüncü bir husus, biraz da kaderin bir cilvesi var veya kaderi bir açısı da var. Çünkü biz her şeyi maddeye göre veya işte efendim kanunlara göre falan da izah edemeyiz. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın bu kainat üzerine yaratmış olduğu bir kader planı da vardır. O da şudur. Yine demin ifade ettiğim gibi güç ve kuvvet el değiştirdiği zaman bilim ve sanat da el değiştirir. Bilim ve sanat el değiştirdiği zaman veya mekan değiştirdiği zaman pozitif bakış açısı gider, yerine hikmeti bir bakış açısı gelir. Nitekim binlerde diyelim ki Asya ve İslam ülkeleri biraz daha ön plandaydı. Avrupa İslam ülkelerine göre oldukça geri kalmış memleketlerdi. Çünkü bu biraz kaderi ciheti de aslında unutmamak lazım. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de de bir ayet-i kerime var. Diyor ki ve tilkel eyyâmü nudâvilühâ beynen nâs. Yani biz bu güç ve kuvvet günlerini, bilim ve sanat günlerini bunu da eklemek mümkün. İnsanlar arasında münave ile değiştiririz diyor.
Yani bir onlardan bir ona, bir onlardan bir ona değiştiririz. Her zaman tek millet efendim işte tek devlet payidar olacak diye bir şey yok. Bunda kaderin de bir cilvesi var. Çünkü Cenab-ı Hak bu kainatı öyle bir kanun manzumesi üzerine kurmuştur. Bunu da gözden uzak tutamayız. Böyle bir husus gerçekleştiği zaman o zaman inşallah tabii ki temennimiz Bediüzzaman Hazretleri'nde tabii ki müjdelediği husus o pozitivist bakış açısı gider, yerine hikmetli bakış açısı gelir. Hikmetli bakış açısı derken tabii Allah'ın varlığını ve birliğini kabul eden bir zihniyeti, bir anlayışı kastediyoruz. Böyle bir durumun gelmesi de insanlığın icabıdır. Çünkü insanlar bazı soruları halledemiyorlar. Şu anda diyelim ki Batı medeniyeti ölümden sonrası için herhangi bir şey ifade etmiyor veya herhangi bir çözüm getirmiyor veya herhangi bir insana bir güven duygusu vermiyor. Öldükten sonra ben ne olacağım? Batı medeniyeti buna herhangi bir cevap veremiyor. Evet, Hristiyanlık veriyor ama Batı medeniyeti Hristiyanlığı da bir bakıma elinin tersiyle öbür tarafa ittiği için kendi anlayışıyla baş başa kalıyor ve bu soruya herhangi bir cevap veremiyor. Bu soruya cevap verecek olan İslam'dır ve saf Hristiyanlıktır. Bu ikisi birleştiği zaman da pozitif gider. İnşallah yerine hikmetli bakış açısı gelir. Ama şunu da unutmamak lazım. Yani bu pozitivizm gider yerine hikmetli bakış açısı gelir dediğimiz zaman bütün insanlar böyle düşünecek, o pozitivizm tamamen ortada kalkacak şeklinde anlaşılmasın. Bir bakış açısı ne kadar güçlü olursa olsun her zaman tersi bakış açısı da az da olsa vardır. Nitekim İslam'ın da en güçlü olduğu dönemlerde bile dehriyunlar vardır. Allah'ın varlığını, birliğini inkar eden insanlar vardır. Az da olsa vardır. Sonuçta her işi dehre bırakan bir anlayış biçimi vardır. Bu kıyamete kadar da devam edecektir. Hikmetli bakış açısı baskın duruma geldiği zaman yine bunlar devam edecek ama o zaman el-hükmü galip sırrınca tabii ki insanların çoğunu mutlu eden bir anlayış, insanlığa faydalı olan bir anlayıştır kaidesince o zaman bir bakıma bizim anladığımız manadaki bakışta da gelişmiş olur.
Evet.
Tekrar ifade edeyim. Bu tabii ki 5-10 senede olacak bir şey değil. Bunlar devirdir. 100, 200, 300, 400 senede sürebilir ama ne zaman gerçekleşeceğini tabii ki Cenab-ı Hak bilir. Bu da aslında bir kanundur. Yani Cenab-ı Hakk'ın kainata koyduğu bir kanundur.
Evet.
Güç ve kuvvet her zaman bir kimsenin, bir milletin veya bir kimsenin de kalmaz, bir devletin de kalmaz. El değiştirir. El değiştirdiği zaman da bakış açısı değişebilir.
Mustafa Hocam çok teşekkürler. Dolayısıyla bir Kötü ve şerde veya zulümde olan toplulukların veya hakim güç ve paradigmaların ilelebet gitmeyeceğini, sonsuza kadar uzanamayacağını, bunların kendi içinde de bir ilahi denge çerçevesinde dönüşeceğini ifade ettiniz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Mustafa Hocam, süremiz de azalıyor. Hemen bir 5 dakika içerisinde hem diğer vurgularınızı da toparlayabilmek için. Yani bütün bu kainattaki nizama külli şerleriyle muhalefet ettiği gözüken nevi beşer bunu hakikaten nasıl bir noktaya götürecek, nasıl bir yani hazmetmesi mümkün olabilecek mi? Nereye evrilecek? Hem diğer dinleri de içinde yaşadığımız dönemleri de dikkate alacak olursak bu derdimize nasıl bir deva bulmak gerekecek?
Evet, Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimede buyuruyor. İnna aradna l-emanete ale semavati ve ard ila ahirihi. Biz diyor emaneti dağlara, semavata ve arza teklif ettik. Ama onlar kabul etmediler. Çekindiler, kabul etmekten çekindiler. Onu insan yüklendi. Şimdi bu ayet bize gösteriyor ki insanın dışındaki her şey aslında onların da kendine göre bir vazifesi var ve onlar yapıyorlar. Yani Cenab-ı Hakk'ın bu kainatta cari hale getirdiği kanunlara uyuyorlar. Yani bir başka ifadeyle onlardaki hayır şerre galip gelmiştir. Şimdi insan ve cinnin aslında doğasında da hayra doğru bir gidiş var. Çünkü Cenab-ı Hak onu hayrı kabul etmeye kabil bir şekilde yaratmış ve asıl maksat da odur. Ama onlar asıl maksadı unutup cüz'i iradeleriyle kötüye, cüz'i iradelerini kötüye kullandıkları için tabii ki istenmeyen bir sonuca bazen varabiliyorlar. Şimdi insan kainattaki diğer bütün her şeyin bir bakıma kardeşi mahluk olması açısıyla kardeşi olduğundan dolayı tabii ki insan derken cinleri de aslında kastediyoruz. Bunlar da diğer kardeşleri gibi hayra yönelecekler. Hayra yönelecekler ve inşallah ona da ulaşacaklar. Çünkü kainatta tekamül kanunu var. Bu tekamül kanunu gereğince insanlar ve cinler de hayır şerre galip gelene kadar bu tekamül devam edecek. Bu tekamülü devam ettirecekler. Ama burada tabii ki diğer seanslarda da konuştuğumuz gibi el hükmü lil ekser kaidesi gereğince hüküm ekseriyete göredir. Yani insanların 60-70'i bu gayeye uygun hareket ettiği zaman bundan maksat hasıl olmuştur. Yoksa tamamen insanlar ve cinler %100 böyle olacak diye bir şey yok. Zaten onların Fıtratları %100 bir şey üzerinde toplanmaya da müsait değil. Çünkü fıtratlar farklı olduğundan dolayı varacakları yerler de farklı olabilir. Ama kainatın diğer bütün unsurları kendisi için biçilen gayeye uygun hareket ettiklerinden dolayı insan ve cinler ise serbest bırakmış ama serbest bırakmalarına rağmen insanın fıtratında, yaratılışında hayra olan meyil insanı ve cinleri o tarafa götürecek. İnsanların çoğu inşallah böyle bir zaman diliminde yaşayacaktır. Bunu da sonucu tabii ki hayırdır, efendim berekettir ve daha bunun mütemmi olan diğer hususlardır diye düşünüyorum. Bunu ifade etmek istedim yani.
Evet. Evet, çok çok teşekkür ederiz Mustafa Hocam. Böylece diğer soruların da cevabı olarak bir toparlamayı gerçekleştirmiş olduk. Bu akşam katkılarınız için de çok teşekkürler Mustafa Hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Eyvallah.